Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çamaşır makinesini temizleyeceğiz. İçindeki kötü kokular, kireçler nasıl çıkar? Bunları iki ürünle hemen temizleyeceğiz. Ve hatta çıkan kiri de size göstereceğim giderden. Tabii kendi giderim arka tarafta olduğu için bunu gösteremedim size. Annemin gideri kolay bir şekilde çıktığı için annemden videosunu çektik. Giderde çıkan pislikleri. Tabii biraz videoda kaçırmalar oldu ama yani videoyu tam su boşaltırken yakalayamadık açıkçası. Nöbet tutamadık. Bu yüzden ama gene de çıkan kirleri hepsini göreceksiniz. Öncelikle makinamızı açıyoruz. Ben böyle pet bardaklar kullanıyorum. Bir bardak kadar limon tuzu. Biliyorsunuz limon tuzunun kireç sökme özelliği var. Limon tuzu. Bir bardak da karbonat. Yani bir bardak değil, görüyorsunuz. Yani bende fazla yoktu. Fazla varsa birer bardak dolu olarak katabilirsiniz açıkçası. Böyle içine koyuyorum. Makinamı çalıştırıyorum. 90 derecede çalıştırmamız gerekiyor. Sıcaklık 90 derece, devri düşürün, sıkma devrini. Ama sıcaklık 90 derecede olması gerekiyor. Çünkü o bütün kiri, pisliği atabilmesi için sıcak suya ihtiyaç var. 90 dereceye ayarladım. Evet, makinem çalışır durumda şu anda çalışıyor.
Makinem boş çalıştığında su akıtıyor. Şurada lastiğinde bir tutma var. Bu nedenle ben bir havlu koydum.
Bu annemin banyosu. Giderden çıkarttık ve duşakabinin içine koyduk. Pislikleri görebilmemiz adına. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar çok kir kireç çıkmış. Tabi suyla birlikte daha çok çıkmıştır ama fakat yakalayamadık onları. Ama bu bile yeterlidir bence. Yani bu kadar pislik varmış makinenin içerisinde. Dediğimiz gibi 90 derecede çalıştırıyoruz. Sıcaklık önemli. Limon tuzu ve karbonatı ekleyip çalıştırıyoruz. Bu kadar. Emin olun siz de bütün pis kokulardan kurtulacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takipte kalırsanız çok sevinirim. Kolay gelsin herkese.